Bak, Veer'in elini öyle bir sıktı ki görmen lazımdı. Köşede konuştuklarını gözlerimle gördüm. Ne konuştular Tanrı bilir.
Hey, bunda onun bir suçu yok büyükanne. İşin doğrusu büyük anneciğim, e, Veer benim telefonuma ulaşamazsa onun beni Ichcha'nın telefonundan aramasını söylemiştim ve sizin de bildiğiniz gibi ben çoğu zaman provada oluyorum ve bu yüzden telefonuma e, cevap veremiyorum. İşte bu yüzden.
Prova mı dedin? Ama Veer biraz önce gözümün önünde onu aradı.
Bunu biliyorum büyük anne. Sadece kısa bir süreliğine hava almaya çıkmıştım o kadar. <laughs> Veer bazen e, çok sabırsız olabiliyor, e, biliyorsunuz değil mi? Merak edip beni Ichcha'nın telefonundan aramış olabilir. Ayrıca beni de çok aramış. İstersen telefonuma bakıp Veer'in bir sürü cevapsız aramasını görebilirsin.
Ah, Tanrı en iyisini bilir.
Görüyor musun teyze? Kızlarımızın ikisi de birden bizden bir şey gizlemiyorlar.
Özür dilerim Ichcha.
Tapu nereye kadar? Kaç gün daha böyle geçecek?
Sadece birkaç gün daha sabret. Sonrasında her şey normale dönecek. Söz veriyorum.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।